Şu anda oruç tutuyorsunuz. Oruç tutmayan milyonlarca insan var. Şu anda oruç tutan insanlar, oruç tutmayan insanların yanında daha da zorluk çekiyor. Oruç tutmayan insanlar bazıları tabii, bazıları hayalıdır, beyefendidir, anlayışlıdır, insandır. Ama bazıları hayvan gibidir. Oruç tutan insanların önünde yiyor. Bir de bunların orucundan dalga geçiyor. Dine uymak, dini kuralları yerine getirmek adamlık ister. Canı istediği gibi yaşıyor insanlar bu dünyada. Birçok insan. Ve kurala göre yaşayan insanlar zorlanıyor. Dinin kurallarına göre yaşayan insanlar zorlanıyor. Bugün, yarınsı günü bayram gelecek. Nefsine uyup bayram olmamasına rağmen Diyanet bayram ilan ediyor diye ben de bayram edeceğim diyen birçok insan çıkacaktır. Nefsine uyacaktır. Oruç tutmayan da o günü bayram sayacak. Oruç tutan da ama dini hassasiyeti olmayan, dini kurallarına dikkat etmeyen de o gün diyecek bana ne var kardeşim, benim ülkem Türkiye örneğin oruç bayram etmiştir, ben de edeceğim. O dini hassasiyeti yokturdur. Gerçekten bayram mıdır? Gerçekten ay görüldü mü? Allah'ın dediği gibi midir? Aldırış etmeyecek. Ama mümin öyle değildir. Mümin zahmeti çekmiştir. Mümin Allah'ın kuralına uymak için uğraşıyor. Bu da zordur, zorluk çekiyor. İftar olduğunda, ben sadece Ramazanlık için diyorum. İftar olduğunda sofranın başına geçtiğimizde, bir misafirlikte olduğumuzda, bir toplumun içinde olduğumuzda ezan okunuyor, Diyanete göre okunuyor. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın mektebine göre o ezanla oruç açılmaz. 10 dakika beklemek lazımdır. Ama görüyoruz o dine hassasiyeti olmayan insanlar hey zorluyor. Açalım, niye, ne olmuş ki? O ezan değil mi? Bu şey değil mi? Mümin zorlanıyor. Mümin bu dünyada zorlanacak. Din insanı gerçekten de zorluyor ama adam ediyor. Gerçekten de adam ediyor din adamı.
Dolayısıyla da mümin o dünyada, berzahta bu acısının karşılığını alacaktır. İnanmayan insan da bu dünyada umursamamazlığının karşılığını alacaktır. Dini hassasiyeti umursamamamın karşılığını alacaktır. Odur ki mümin bir an önce kıyametin kopmasını istiyor ki bir an önce ben asıl o güzel cennete gideyim.